Biraz yaklaştır.
Bak bak, hareket etti.
Oo, esniyor.
Esnedi.
Annesi geliyor. Annesine mama verdik. Yavrularına süt olsun diye. Şimdi yavrularını emzirecek. Aferin oğlum, ye kızım.
Sevdim ama.
Paşa gibi yiyor. Biraz yaklaştır. Ye kızım ye. Şimdi süt zamanı. Bak hiç basmıyor. Yavruların üstüne hiç basmıyor. Korkma korkma, bir şey yok.
Ne gördü orada?
Bir şey yok. Hadi yat.
Allah.
Kuş sesi duydu. Kuş sesi mi duydun? Hadi yat da çocukların mama yesin. Ne gördün?